Oğlunuz Ejder Taşkın. Yakup Bey.
Yakup Bey iyi misiniz? Emin misiniz? Kesin mi?
Evet. Ama yine de teşhis için aileden yardım isteyeceğiz. Yakup Bey, Yakup Bey.
Gidebilirik.
Tabii. Biz araçta bekliyoruz.
Yakup Bey iyi misiniz?
Hayrola Fatma Hanım, sen nereye?
Ejderimi kendi gözlerimle göreceğim. Yiğitimin teni kurumadan öpüp koklayacağım. Veda edeceğim. Veda edeceğim. Veda edeceğim. Veda edeceğim. Veda edeceğim.
Buradan gireceğiz.
Ben sizi burada bekliyorum Yakup Bey, Fatma Hanım. Neden intihar ettiği bilgisini vermediniz anlayamıyorum. Şimdi içeri girince görmeleri daha mı iyi?
Bu ayrıntıyı vermek benim işim değil.
Hiç insani değil bu ya. Hiç insani değil.
Yavrum. Ejderim. Ejderim. Kalk. Kalk annem. Bu ne hal yavrum? Kurban olduğum bu ne hal? Kalk annem. Kalk annem. Kalk. Bak biz geldik. Biz geldik ejderim. Anne. Anan geldi oğlum. Baban geldi. Bak anan geldi ejderim. Baban geldi. Kurban oldum. Kalk. Hiç zamanı değildi. Ejderim. Önce ben, önce ben olacaktım. Önce ben oğlum. Önce ben ölecektim. Kurban oldum. Önce ben ölecektim. Anacığım sen sırayı bozdun ya. Allah'ım al canımı. Al canımı Allah'ım.
Fatma! Fatma!
Görünme bak yavrum. Görünme oğlumuzun halini. Kurban olduğum ejderim. Kara koçum ejderim, ejderim, ejderim. Ah!
Bayağı vurmuş işte kendini Armağan. Ben de bilmiyorum tam olarak nasıl oldu. Dehşet bir şey. Evet, korkunç. Ha, çıkıyorlar, dur kapatıyorum şimdi.
Ben öleydim yavrum. Ben öleydim. Oh, ne ettiler sana, ne ettiler?
Komiserim. Oğlum intihar mı etti?
Evet, oğlunuz kendini vurdu.
Kurban oldum. Nasıl kıydın sen kendine? Nasıl kıydın? Nasıl?
Dur hele Fatma. İşin özünü öğrenek. Ejder öyle şey yapmaz. Şahit var mı şahit?
Evet efendim, bizzat ben oradaydım. Biz olay yerine intikal etmeden önce bir arbede yaşanmış. Gittiğimizde silah elindeydi. Gülperi Hanım'a doğrultmuştu. Kadir Bey de Gülperi Hanım'ın önüne geçmişti.
Ne?
Ejder Bey'e teslim olma çağrısında bulunduk. Ama olmadı. Silahını bırakmadı. Teslim olmak yerine de kendini vurdu.
Ay,
Çok üzgünüm.
ay kurban oldum. Ne etti? Ne etti, kurban oldum. Canım oğlum, kurban olurum.